Açılmış zaten. Şimdi açıyorum asılı. Ne dedim? İnledim. Yok. Heh, tamam. Şimdi oldu. Şu anda iki kullanıcı ile izliyor. Şu anda iki kullanıcı ile izliyor. Şu anda iki ses kapatayım. S slash takım. Bir dakika. Şuraya ünlem koyayım. Tamam. Direkt gireyim ben o zaman. Aleyküm selam kanka. Ah. Bir dakika. Ah. Ne haber? İ. Li. İ. O ne lan? Şuradan yapayım hemen. Ah. Yapamadım. Şu anda ben de aynı zamanda chat'e bakıyorum. Ah kanka. İyi sen yayına geldin dedik de sen bekçi mi çıktın kanka? Ben burada biraz kasılayım. Altınlarımın hepsini sandığa koyayım. 12, 14, 6, 8. Aldım mı adamları? İkisi aldım. İkisini de aldım mı yoksa? Böyle reklam yapamıyoruz. Yani ikisi şeyde. Tamam. Kanka sen bir TNT alıp gelsen iyi olur.
Tamamdır. Oh my god. Tamamdır. Sıkıntı yok. Şu anda yayın, ha tamam. İyi. Yeni gelenler abone olup like atsın hemen. Like seviyemizi biraz çıkartalım değil mi? Aa, kırıldık.
What's poppin'? Brand new whip, just hopped in.
Kırılmadık lan. Tamam geçsin.
I got options. I can pass that bitch like Stockton. Just joshing. I'ma spend this holiday locked in. My body got rid of them toxins. Sports in the top 10.
TNT alıp gelsen iyi olur kanka, sevindirirsin beni. Oha oha. Makro kapa, makro kapa. Kapa makro kapa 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 kapa. İ. We. Kapa makroyu kapa kapa kapa.
What's poppin'? Brand new whip, just hopped in.
Ben biraz konuşayım değil mi?
I got options. I can pass that bitch like Stockton. Just joshing.
Evet çünkü şey.
I'ma spend this holiday locked in. My body got rid of them toxins.
Bekle geldim geldim geldim. Oha kanka oha. İnsan oradan mı gider buradan mı? Adam gelmiş. Adam gelmiş kırdı.
What's poppin'?
Hayırlı olsun.
Brand new whip, just hopped in.
İş.
I got options. I can pass that bitch like Stockton. Just josh, Josh. I'ma spend this holiday locked in. My body got rid.
Ağzına tüküreyim. Ağzına tüküreyim. İki kişi oldular. Aa, aa. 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 <laughs> İki taraftan da yiyorum. Ah. Kanka istersen aşağı atla. Şöyle hemen reklamda yapamıyorum. Tamam sen yap, ben şurada reklamları vereyim. Builders yerine girelim. Lan ya vallahi vuracağım. Bir tane monitörü koyacağım. Öldün mü sen? Devam tamam.
Tamam, başlattım ben de zaten. Oğlum spam nedeninden 9 dakika muteydim. Of.
Şimdi niye yana gözün görmüyor mu?
Allah. Ben hemen şuradan gideyim. Al altını gel. TNT alıp. Ah. O yayında 4 kişi var. Evet, herkes chat'e şeyler yazsın. Bir şeyler neyse artık. Şu anda yayını 4 kişi izliyor. Tamam, attım birine. Tamam, helal. Yeni gelenler hemen chat'e bir şey yazsa sevinirim. Blok kasayım. Lan. Aa, vuracağım. Ekrana vuracağım böyle. Yeni gelenler abone olup like atarsa sevinirim. Şunu öyle bir 10 like'a getirsek bile bizim için hedef olur. Güzel bir hedef olur. Aa, kırıldık. Lan. Eğim alamıyorum. Kaç kaç. Helal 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 gel. Şuradan bir set şey yapayım. Of, adamlar bir de odunla kapladı. Lan ağzına tüküreyim. Şu anda birinci like benden geldi. Eyvallah kardeşim. Şu anda 4 kişi yayını izliyor. Tüm gelenler oyuna gelecekse şey yapsın. Adını atsın. Maçtan sonra takım atarım. Normal açma. Kanka normal daha iyi ya. Valla. Hücum çok berbat bir şey. Kim hücumu seviyorsa. Aç.
Alo, geliyor mu sesim?
Geliyor kanka sesin. Kanka hücum kötü ya. Al şunları al.
Hücum en azından hızlı bitiyor diye düşündüm ama.
Oş. Çok yaptım ha bu sefer. Güzel de.
Ben şu bedi ufaktan bir şeyler kaplayayım. Hızlı yatak kaplama. Hızlı tak tak. Tak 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 tak. Adam geldi. Lan oğlum ben niye geldim de şey oldu lan. Orada beni niye büyükler izliyor onu da merak ettim. Beni büyüklerin izlemesi acaba normal mi? Ben kardeşim burada da hiçbir yere koyulmuyor. Tamam, enayi adam atladı ve öldü. Oha kanka, blok makronu kapa. Oy. Oy. Vay vay. Beyler bir reklam yapsanıza. Ama A'ları böyle 3 yapın. 3 yaparak reklamı verin. A'ları 3 yaparak reklam yapın. Gel gel gel. Tamam attım adamı, tamam. Güzel gel. Tamam yan base'i boş ver. Sarıya gidelim mi? Yok. Yok yok gel. Şu yan base'i elek. Phoenix. Evet, ben şurayı kırdım.
What's poppin'?
Oha oha oha.
Brand new whip, just hopped in.
Adam beni nereye attı lan?
I got options. I can pass that bitch like Stockton.
Şu adam bana öyle bir vurdu ki 500 kez.
Spend this holiday locked in. My body got rid of them toxins.
Uy helal. Uy 6 zümrüt beleş. Adamlar en azından bize şey topladı. Herkes çıkmış neredeyse. Aynen. Fark ettim. Kanka sarı bize gidebilir ha. Gel şu sarıya gidek. Düşelim. Gel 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 hemen sarıya gidelim. Keskinlik bassaydın keşke. Heh, eyvallah. Tam ağzımı açtım.
Hop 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 hop. Tamamdır. Hop hoplarımız eski. Ben şu oyunun sesini kısayım. Gerçekten kendi yayınımı izlediğimde size çok gittiğini fark ettim. Ben sizi düşündüm. Kendime değil. Şu anda chat'e de çok bakamıyorum ne yazılmış. Bir tane kazma balta da biliriz. Bunu buraya, buna buraya. Tamam. Sarı kırılmadı, tamam. Ben kırarım. Uy, şimdi benim burada yapmam gereken tek şey var. O da adamla blue şey yapmak da. Biri gidiyor. Öbürünü
What's poppin'? Brand new whip, just hopped in. I got options. I can pass that bitch like Stockton. Just joshing. I'm spending this holiday locked in.
Of, kendim de düştüm. Oh my god. Oh my god. Oha kanka, kırmızı golem mi koyulur? Tamamdır. Oh shit. Tabii. Tabii tabii. Tabii. Oh. Oğlum bu adamlar ne yapıyor ya? Beni fena kaplıyor bunlar. Oo, iki kişiyi alamam. Şimdi tamamdır. İki kişiler değil mi? Evet. Tamam, biri gidiyorsa öbürünü o zaman şöyle killi alırız. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ay döndür bana. Bebeğim vallahi öldü. Artık kadar olmazsa ve bu şebes baba bak tarafından neler olacağını göreceğiz. Oha, adam ateş topu attı, ateş topunu öldüm. Çüş. Oha. Neyse, fullemişsin en azından. Fulledik otomanı yanlı bu doğru. La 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 babak la la la. İşte benim ya kaba.
Şuradan bir kılıç çekeyim ben hemen. Hop. Tamam, kırdım da adam beni ateş topuyla kesti bildiğin. Tamam kanka sen kasıl. Ben zaten bir tane elmas çektim. Aha. Golem sen ölme bak, o kadar para vermiş bizimki. Ölürsen vallahi koyarım ağzına. Oha kanka, bizim elmasa bile golem koymuşsun sana. Çüş. Aha şu anda 4 kişi izliyor. Tamam yayındayız kanalda DarkTh. Tamam mutem kalkmış. Şuradan bir set çekeyim hemen ya. Gel bili bil bil. Hop hop hop. Ben bu sarıyı eleyeceğim aga. Çok tilt oldum ben bu sarıya. Oha bizim kırmızı golem nereye çıkıyorsun kardeş? Kardeş sen nereye çıkıyorsun kardeş? Arabam Ver bakayım akto. 3 kişi izliyor. 4 kişi kanka. Şu anda 4 kişi olarak gözüküyor bende. Oğlum orada gapple yemeseydim. Aa sarılar elenmiş lan. Ben de ortaya gideyim o zaman. Şuraları toplayayım. Biz koruma kaçız. Kanka sen bize koruma basmadın. Oha sen bize koruma basmadın mı şimdi? Şuş kanka sana. Sen herhalde bize obsidyen de yaparsın ya. Dur dur ben sana obsidyen parası getiriyorum şimdi. Ben sana bir obsidyen parası getireyim, sen bir gör şeyini. Obsidyeni. Oğlum ben çok güzel drag click yapıyorum bu arada ya. Da flip. Tamam. Şu kadar yeter. Bunları koyayım sandıkta, tamam. Ben şey basıyorum o zaman. Koruma 3. Tamam koruma 300. Bak ben buraya gittim. 10 tane zümrüt bıraktım. Sen onları al. Şey çeker. Hatta ben çekeyim lan. Tamam. Güzel. 3 şu anda gelecek varsa hemen adını atsın. Ben ha. Ben şuradan Skywars yerine girelim. Arena PvP'ye gidelim. Bedwars yerine gidelim. Tamamdır. Şu anda 4 kişi var da onlar adını alsa güzel olur aslında.
Şu anda 20 aboneyiz. Bir bunu biz bir bu yayında 30'a çıkartır mıyız? Çünkü reklam da yapıyoruz zaten. Tamam, mesajı yazamam. Kanka sen de yapsana. Benim yazdığımın aynısını sen de yaz. Şey yapamazlar. Dur asayım. Sonra belki atabilirim. Yok, atamam. Şuradan gideyim. Yok, olmadı. Onda 4 kişi izliyor da o iki beğenimiz var. Güzel. Yeni gördüm. Ah. Çüş. Ah jitter küçük. Benim kanala nasıl baksa. Bekle. Lan. Dur bakayım bir şeye. Kanala git. Aa, benim yayını kapatmam lazım. Bir dakika. Beyler ben yayını kapatacağım ya. Lobi çekmem lazım. Kusura bakmayın gerçekten. Kusura bakmayın. Ben yayını burada kapatayım. Gerçekten çok büyük bir işim çıktı. Kusura bakmayın. O zaman başka bir yayında görüşürüz. Bay bay. Her gün yayın oluyor.